Merhaba sevgili tek takipçilerimiz. Güzel bir pazar günü. Puslu ama güzel bir pazar günü. Körfez'deyiz. Körfez'de yeni bayimiz faaliyete bugün itibariyle geçiyor ve ilk testimizi yapıyoruz. Mehmet merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, şükürler olsun.
Allah daha etsin. Ee, Mehmet, bir süredir test yapıyoruz. Ee, hatta sen dedin ki arabam sorunlu abi yapmayalım falan dedin. Ben de dedim ki sorunlu olsun, yapalım bakalım neler ol- olacak.
Aynen.
Neler oldu?
Ya yığılma kesildi.
Kesildi.
Yani arabada şey yok. Ee, kompresörün verdiği yığılma kesinlikle kalmadı.
Kalmadı.
Ee, akışı düzeldi.
Akış, bayağı bir gazsız gittin sen.
Aynen.
Akış düzeldi.
Yani ara, ara sıra sadece gaza dokunuyorum yani, öyle öyle diyeyim yani.
Daha önce gaza ne kadar basıyordun normal şartlarda?
Yani şöyle diyeyim, e, yarım gaz veriyorduk mesela.
En az yarım gaz.
Tabii.
Peki V G T'den sonra ne oldu?
Dokunuyorum sadece. <laughs>
<laughs> Yani e, birçok kullanıcının söylediği bir gaz pedalının tozunu mu alıyorsun?
Aynen.
<laughs> Peki araban ne? Arabanla ilgili bilgi verir misin?
Mitsubishi Carisma.
Karizma.
Ee, şu anda sıkıntısı var. Aşırı bir teklemesi var arabanın.
Karizmayı çizdirmiş.
Ee, aynen. Ee, ona rağmen ben aslında siz de biliyorsunuz ilk etapta dedim arabada sıkıntı var. Hani tam randıman alamayız ama yanıldım.
Yanıldın, tam randıman aldık.
<laughs> Aynen.
Üstelik de ne yaptık? İki kişi değiliz. Dört kişiyiz.
Yok, şu anda araçta dört kişiyiz.
Evet. <laughs>
Dört kişiyiz. Bu arada Mehmet abi de motor ustası. Aynı zamanda.
Evet, bu arada evet, e, kullanıcı, kullanıcımız da motor ustası, e, teknik bilgisi var.
Bilgisi de var yani.
Yani ki gerçekten e, bu kadar beklemiyordum.
Bu kadar beklemiyordun ki öncesinde bayağı sohbet ettik.
Hı.
Kendimi yırttım, neler olabileceğini anlattım. Yine de o kadar olacağını düşünmedim ama oldu değil mi?
Aynen.
Oldu.
Güzel de olmuş yani şimdi gerçekten bu yakıt fiyatlarından şeyinden ben sürekli trafikteyim.
Hı hı.
Hani aylık normal şartlarda yani minimum beş altı bin lira.
Ne diyorsun abi sen?
Aynen. O da minimum.
Ben sana ben sana yüzde yirmi kazandırsam altı bin değil de beş bin liradan düşünsek bir kere nereden baksan bin lira kârdasın, doğru mu?
Yani şöyle diyeyim, e, iki ayda amorti ediyor.
İki ayda amorti ediyor.
Tabii.
Evet.
Ki şu anki arabanın rahatlaması zaten gerçekten e, muhteşem.
Sen mekanikçi olarak bu rahatlamayla bu arabanın motorunun mekanik ömrünün uzayacağını düşünür müsün?
Yani düşünürüm. Yani çünkü e, arabanın yığılma şeyi azaldıktan sonra otomatikman ömrü de uzuyor.
Düşünürsün değil mi abi? Uzuyor. Ve vitesleri erken değiştiriyorsun.
Tabii. Yani şu, normal şartlarda bunu takmadan önce e, birinci viteste şu anda benim araba dört bin, dört bin beş bin devri görmesi gerekiyordu ki anca şey yapsın.
Evet, şu anda üçüncü vites.
Şu anda üçüncü vites. Benzinli araç yani bir de bu. Yani dizel falan da değil.
Evet, benzinli araba dizel gibi tork üretiyor. Doğru mu abi?
Yani şu, şu anda da gaza basmıyorum mesela.
<laughs>
<laughs> Yani sadece dokunuyorum.
<laughs> Ayağımız gazda değil. <laughs> Evet. Sadece dokunuş bu arada yine viteste yüksekte.
Aynen yani arada dokunuyorum, çekiyorum. Tabii.
Verdiği sürüş keyfi yetiyor insana yani.
Evet.
Ya yetiyor. Biraz da e, hani arabadan anlıyorsan zaten otomatikman diyorsun tamam yani bu iş olmuş.
Tamam. Olmuş mu?
Gerçekten olmuş. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Ee, evet dostlar, biz bugün buradayız ama tabii video anlık yayınlanmayacağından dolayı siz sonra izleyeceksiniz. Gün içinde gelecek bayağı bir misafirlerimiz olacak. Açılış etkinliğimize devam ediyoruz. Ee, her videonun sonunda söylediğim gibi siz klavye başındaki pijamalarıyla oturan kahramanlar, kıyafetinizi değiştirin, arabanızla en yakın montaj ve test merkezimize uğrayın. Farkı yaşayın. Almak zorunda değilsiniz ama farkı yaşayın.